Burcu Aydın bekliyor bizi, TEPAV Direktörü. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba Barış Bey, hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın, günaydın hocam.
Teşekkürler.
Günaydın Hakan Bey, merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Avrupa'ya dair sizden de bu ABD-Avrupa çekişmesi bir taraftan, siyaset anlamında, tarifeler anlamında bir süreç bizi bekliyor.
Evet.
Zayıflayan Avrupa çıkış arıyor bir taraftan, Hakan abi de bugün yazmış. Bize etkisine dair de Hakan abi aslında oranın belki toparlanmasının bizi de olumlu etkileyebileceğini, oradan bir rüzgar yakalayabileceğimizi söylüyor.
Kesinlikle.
Siz nasıl değerlendirirsiniz hocam? Buyurun.
Ben de aslında uzunca süredir düşündüğüm konulardan bir tanesi küresel çerçevedeki bu yeniden oluşum sürecinin hem küresel çerçevede dünyanın akıbeti hem de Türkiye konusundaki nasıl gideceği üzerine ben de hem yazıları okuyup ben de bu konuda kafayı yoran kişilerden birisiyim. Şimdi genel olarak baktığımızda aslında süreçler içerisindeki bence en sıkıntılı konulardan bir tanesi genel olarak ülkelerin ya da bölgelerin kendi içine dönmesi olarak nitelendiriyorum ki Amerika içerisine baktığımız zaman şu aşamada yani en çok gördüğümüz konu zaten aslında tamamen bir yerele dönme, işte korumacı politikalarla beraber aslında biraz daha işte Make America Great Again, aslında kendisine odaklanan, küreselden çıkışa odaklanan politikaları içeriyor. Ki burada da işte Avrupa ile olan genel Pasifik İttifakı'nın, Atlantik İttifakı'nın ötesinde biraz daha işte tamamen kendi çıkarlarının üzerine odaklanmış yeni bir politika setine girdiğini görüyoruz. Ben bunu açıkçası küresel işbirliği açısından, küresel ticaret açısından ve ekonomideki gidişat açısından olumsuz bir süreç olarak değerlendiriyorum. Bunun tabii ki sadece ticaret üzerinde değil, bir de uzun süredir bekleyen birçok sorunumuzu çözme konusunda da olumsuz neticeleri olacak büyük bir içe yönelme, büyük bir kopuş olarak da nitelendiriyorum. Nedir bunlar? İşte örneğin dünya genelinde artan yoksulluk, gelir adaletsizliğine karşı ortak çözümler üretmektense kendi içine dönmek ki işte Amerika'dan işte USAID'den çıkmasıyla beraber aslında bu önemli konulardan birisi ki benzer şekilde aslında Dünya Bankası, IMF gibi kuruluşlardan çıkış bile söz konusu olabilecek bir patika setine gidiyoruz. Bunlar da işte küresel finansal işbirlikleri konusunda ne aşamaya geleceğimiz konusunda büyük bir belirsizlik içeriyor. Diğer taraftan baktığımızda işte Amerika'nın Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmış olması özellikle işte geldiğimiz bu noktada mikro iklimlerdeki büyük değişikliklerin genel olarak işte insan hayatına, ekonomiye verdiği yıkıcı etkileri yaşadığımız bugünlerde çok ciddi bir olumsuz bir etki olarak da geliyor ki burada da Avrupa her ne kadar hala iklim konusundaki kendi hedeflerini sürdürmeye yönelik ortak bir uzlaşı içerisinde olduğunu söylese de bir diğer taraftan en büyük bunun savunucusu olması gereken Amerika'nın buradan çıkmış olması tabii ki Avrupa'nın elini oldukça güçsüzleştiriyor ve küresel anlamda da bu konuyu ön plana çıkacak bir ortamdan da uzaklaşmış olarak gidiyoruz ki en son Azerbaycan'da yapılan zaten toplantıların sonucu da birazcık bu şekilde mış mış miş mişlerle geçen bir toplantı olmuş oldu. Yine benzer şekilde baktığımız zaman işte jeopolitik açıdan gerginliklerin gittikçe artan ve olumsuz sonuçlarla beraber pekişen süreçlerinin de farklı uçlara savrulduğu bir yönde gidiyoruz ki işte Amerika'nın işte Grönland'ı ya da Panama'yı işte ya da Kanada'yı <laughs> Amerika'ya dahil etme gibi planları da genel olarak uluslararası politika yapı içerisinden oldukça uzaklaşan bir süreç.
Evet.
Türkiye açısından baktığımızda şöyle bir yorum geliyor bana, işte tarifelerin genel olarak Avrupa Birliği'ne, işte Kanada'ya, Meksika'ya, Çin'e artmış olması Türkiye tarafından olumlu bir işte yansıma olabilir diye değerlendiriliyor ama ben buna pek katılmıyorum. Çünkü zaten biliyorsunuz bizim işte Avrupa ile beraber yapmış olduğumuz zaten içinde bulunduğumuz Gümrük Birliği Anlaşması'ndan dolayı zaten Avrupa'nın tabi olduğu gümrük oranlarıyla beraber biz de mecburen benzer oranları, benzer tarifleri yürütmek zorunda bir yapının içerisindeyiz. O yüzden zaten burada bir dezavantajımız var. Bir diğer tarafta daha önceki işte Amerika'daki Trump versiyon 1'de biz işte bu artan gümrük tarifeleriyle beraber işte American Flagship ile beraber yapılan uygulamalarla beraber ne gördük? Aslında genel olarak navlun fiyatlarında ürün tedarik veya gönderim süreçlerinin ciddi olumsuz etkiler olduğunu görmüş olduk ki işte aslında yapılan çalışmalar içerisinde enflasyonu arttıran olgular içerisindeki bu işte arz kaynaklı giderleri arttıran, arz kaynaklı şokları arttıran adımlar içerisinde bunlar da yer alıyordu. Tüm bu süreçler içerisinde ben aslında işte gümrük tarifeleri, bu korumacılık politikaları, genel küresel uzlaşıdan çıkarak daha içe dönük politikaların hem ticaret hem küresel enflasyon hem de hayat kalitemiz açısından olumsuz bir silsileye yol açacağından endişe ediyorum.
Evet. Bu arada bugün Zeynep yine çok güzel yazmış tersine üçgen diye. Daha önce İkinci Dünya Savaşı döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetler Birliği'ne karşı o dönemde Çin'i yanına çekme stratejisi uyguladığını, Sovyetler Birliği ile Çin'in yan yana gelmesini engellemek için böyle bir politika uyguladığını, şimdi de tam tersine Çin'e karşı Rusya'yı yanına çekme politikası uyguladığını, Evet, Çin'le Rusya'nın bir araya gelmesini engellemek için Rusya'ya işte elini uzattığını böyle uzun güzel bir yazıyla kaleme almış sevgili Zeynep, eline sağlık diyelim.
Bu çok söyleniyor, evet.
Hocam Türkiye'ye geçelim mi Hakan abi? Var mı senin sorun?
Olur ama mesela bu yaptırımlar filan o zaman hızlıca Ukrayna'da bir barış alınırsa Rusya'ya yaptırımlar da azalacak mı? Çünkü hani Trump'ın bir şeyi var. Diyor ki Yuan'la alışveriş etmeyin kardeşim, ticaret yapmayın diyor.
Evet.
Herhalde Rusya'yı da buradan çıkartmaya çalışıyor. Oralarda ne gibi gelişmeler beklenebilir hocam?
Yani ben açıkçası genel olarak baktığımızda işte rezerv para birimi olarak dolardan yuana veya işte rubleye veya değişik para birimlerine doğru dönüşün çok uzun ve genel küresel zincir içerisindeki gidişatın oldukça işte bir 10 yıl sonrasında konuşacağımız bir patika olarak değerlendiriyorum. Çünkü hani bakacak olursak 2000'li yılların başında da işte gelişmekte olan ülkelerdeki ticari aktivitenin artmasıyla beraber işte dolar rezerv para birimi olacak mı gibi konuları konuşuyorduk ama son 10 yıl, son 20 yıl içerisindeki doların hakimiyeti içerisine baktığımızda hani burada çok da fazla bir farklılık görmüyoruz. Hani neler farklı olabilir? Biraz daha bence işte bu kripto varlıklar ya da işte bu dijital içerisindeki akımlar içerisinde farklı alanlara gitme konusundaki süreçlerde bir farklılık olursa ticari hayat içerisinde bir akımda değişiklik görebiliriz. Ama önünde sonunda baktığımızda biz ne görüyoruz? Genel olarak aslında işte dolar veya altın veya euro aslında sadece bir transfer aracı değil, aynı zamanda da bir paranın ya da varlığın değerini koruma aracı olarak da ön plana çıktığı için ben genel olarak açıkçası ne ticari hayatın ne de finansal hayatın Çin tarafına yoğun bir şekilde yakın bir yani 5-10 yıllık vade içerisinde akma patikasının çok hızlı bir domine edecek bir patika olduğunu düşünmüyorum. Ama temel olarak bence bizim konuşacağımız konu aslında teknolojik savaş içerisinde, işte bunun akıllı zeka süreçleri içerisinde, yine benzer şekilde işte uzay teknolojileri, savunma sanayi içerisinde Çin ve Amerika bloğu içerisindeki farklılıkların ne tarafa gideceği bence daha belirleyici olacak. Yani teknoloji savaşı bölümü daha belirleyici olacak. Ki burada da işte en son yine Avrupa'da yapılan akıllı zeka protokolünde de aslında mesela Çin Avrupa ile beraber burada ortak paydada buluşmuşken Amerika mesela burada işte biliyorsunuz herhangi bir şekilde bir regülasyona tabi olma konusunda akıllı zeka teknolojileri konusunda kabul etmedi. Ben esas açıkçası belirleyici olan konunun teknoloji tarafında daha çok yaşanacağını düşünüyorum ki zaten şu aşamada işte biliyorsunuz Amerika'nın TikTok'un Amerika'daki akıbeti ne olacak gibi birçok süreçte benzer şekilde gidiyor. Ki arka tarafta da işte mesela yakın zamanda ben de Amerika tarafındaki haberleri yakından takip ediyorum. Özellikle Amerika'nın bu işte yumuşak güç dediği fonlama veya işte kendi verdiği işte birçok uluslararası organizasyona verdiği yardımlardan çıkmasıyla beraber bu tarafı da aslında Çin'in hızlı bir şekilde doldurmaya başladığına ilişkin yine benzer haberleri takip ediyorum. Burada da bence Çin tarafını bu şekilde takip etmekte fayda var. Çünkü daha önce Çin hep bizim takip ettiğimiz üzere işte örneğin Afrika'daki gibi doğal kaynakları almanın ötesinde şimdi Amerika'nın bu çıktığı işte bütçe kısıtlarıyla beraber fonlamalar, uluslararası yardımlardan çıktı. Bütün bu süreçte şimdi arka tarafta Çin hızlı bir şekilde doldurmaya başladı. Bence o tarafta da farklı bir uluslararası stratejiyle karşı karşıya kalacağız. Bir tekrar yeniden bir iş bölüşümü kaynaklanacak diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi ben hocam sizi bambaşka yere götüreceğim. Diyeceksiniz ki ya Barış oradan oraya nasıl atladın, ama atlamak <laughs> durumundayım. Süre kısıtı nedeniyle. Sağlıkta muayene katılım payı revizyonu diyeceğim.
Heh.
Ya bu herhalde her yerde olmaz diyeyim hani. <laughs> Bazen şey oluyor ya Hakan abi, hani böyle böyle videolar oluyor hocam, siz de görürsünüz sosyal medyada.
Oluyormuş. Alaaddin öyle yazıyor.
Hani çok şaşırdığımız videolar, bu ancak Türkiye'de olur falan. Sonra altına şöyle yazıyorlar: başka ülkede yaşayamam. Hani hem içinde mizah var, hem bu ancak bizde olur. Hani bu da bizim bizden kaynaklanır. Bizim işte davranış şeklimizdir falan diye başka ülkede yaşayamam. Çok klasiktir. Şimdi başka <laughs> ülkede yaşayamam. Ya zam yapıyoruz. Bu zam enflasyonu artırdığını görüyoruz. Sonra diyoruz ki <laughs> ya bunu bir geri çekelim, bir revizyon yapalım. Şimdi buradan hemen komplo senaryo yazılıyor. Bak Merkez Bankası da bunu fırsat bilip faizi işte Mart'ta da indirecek. Ben dün HSBC'den İbrahim Aksoy'un değerlendirmesine ve hesaplamasına denk geldim hocam. Onu söyleyeyim, sonra izninizle Hakan abi size ve hocama sözü bırakayım.
Estağfurullah.
Bir değişiklik işte yapıldı, sonra geri alındı. Hızlıca okuyacağım. Muayene katılım payında yapılan ilk artış Merkez Bankası hesaplamasına göre Ocak enflasyonunu 0,56 puan yükseltici etkide bulunmuştu. Hafta sonu yapılan değişikliğin ise Ocak enflasyonunda 0,47 puan aşağı yönlü revizyona neden olabileceğini hesaplıyoruz. Eğer TÜİK Ocak enflasyon verisini revize etmeyi tercih etmezse, ki Alaaddin Aktaş'ın yazısından Ocak enflasyonu revize etmeyeceği anlaşılıyor.
Evet.
Bu etki Şubat'ta gösterilebilir ve Şubat'ta bu kalemden nette 0,39 puan düşüş etkisi görebiliriz. Eğer diyor değişiklik olmasaydı Ocak ve Şubat'ta toplam 0,84 puan olacak enflasyon etkisi böylece 0,17 puanla sınırlanmış oldu. Yani bizim enflasyonumuz Ocak Şubat'ta 0,8 diyelim daha yüksek çıkacakken bu revizyonla beraber bu 0,17'ye çekilmiş oldu. Ve buradan da işte hikaye devam ediyor. Ne dersiniz hocam buna?
Ben açıkçası bunun da büyük bir plansızlık ve koordinasyonsuzluk olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapılan bu zaten sağlık fiyatlarındaki artışın aylık enflasyona ne kadar yansıyacağı oldukça mekanik bir etki. Ki bu mekanik etkinin bilinmemesi ya da Merkez Bankası veya genel ekonomi koordinasyonunca öngörülmemiş olmasını ben açıkçası pek de beklemiyorum ki daha önceki süreçlerde de benim kamu tarafındaki tecrübelerimde de bir karar içerisinde genel bir koordinasyon zinciri içerisindeki süreçlerde zaten bu tarz büyük kararlar alınmadan önce ilgili kurumlar tarafından istişare ve görüş içerisinde sunulurdu. Ben Sağlık Bakanlığı tarafından alınan bu işte süt fiyatlarındaki düzeltmenin herhangi bir şekilde işte maliye tarafına, Merkez Bankası tarafına görüş alınmadan uygulamaya konulduğunu düşünmüyorum.
Ancak hani sizin dediğiniz gibi hem bu kadar yüksek bir fiyat artışı ayarlaması yapılıp ondan sonra da geriye dönük bunun çekilip olması gibi hani bu geriye dönük geri iadeler de nasıl yapılacak? Bence o da büyük bir soru işareti. Orada da çok ciddi bir sıkıntı yaşanacağını düşünüyorum. Ama gerçekten hani dediğiniz gibi ciddi bir koordinasyonsuz, plansızlığı gösteriyor. Bu da hani sadece işte süt fiyatlarını geriye alarak da Merkez Bankası'nın enflasyon hedefini %24'te tutturmanın da çok da olası olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hani genel olarak baktığımızda ben beklentiler ya da hizmetler tarafındaki bozulmanın sadece sağlık enflasyonundan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ki bence sağlık fiyatlarındaki muayene ücretleri tarafındaki temel sıkıntılardan bir tanesi de aslında uzunca süredir bu süreçlerin baskılanmasıyla beraber, hani hatırlayacak olursak 2017'den bu yana hiçbir düzenleme yapılmamıştı. Aslında bence genel sıkıntı bizim sektördeki bu sağlıkta değil sadece, biliyorsunuz işte kira fiyatlarına benzer şekilde yapıldı, eğitim ücretlerinde yine baskılama yapıldı. İşte birçok sektör içerisinde mesela işte benzinde ÖTV ücretleri çok uzunca süre baskılandı. Sonra 2023'te bir anda çok yüksek bir şekilde arttırıldı. Ben genel olarak aslında bu işte sübvansiyon veya işte bir şeyi baskılamayla uzunca süre tutmanın oldukça yanlış bir politika olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz ne tarafı o kadar çok bastırırsak, baskılarsak oradaki düzenlemeyi bıraktıktan sonra çok ciddi bir fiyat artışıyla beraber bizim hem beklentileri bozan hem fiyatlama davranışlarındaki o çapalanma etkisini yıkan çok daha olumsuz bir süreçle beraber gittiğimizi düşünüyorum. Ki burada ben aslında sadece ben değil, işte bizim TEPAV'daki diğer akademisyen meslektaşlarımla beraber yaptığımız süreçlerde de Merkez Bankası'nın genel olarak politika setinde faiz indirimlerine çok erken başladığı konusunda bizim bir kanaatimiz var. Çünkü bu fiyatlama davranışları konusundaki yeterli sinyalleri almadan faizlerin aşağı doğru gitmesiyle beraber ben açıkçası Merkez Bankası'nın 2025 yıl sonu içerisindeki enflasyon hedefi konusunda da olumsuz bir izlenim verdiğini düşünüyorum ki Mart'ta da şimdi biraz önce işte sizler de söylediniz. Bu sağlıktaki muayene ücretlerinin yeniden geri alınmasıyla beraber Mart'ta tekrardan bir faiz indiriminde söz konusu olacağı ortaya çıktı. Şimdi biz hem Aralık'ta faiz indirimlerine başladık. Hem Ocak'ta yeniden 2025 yıl sonu için enflasyon hedefini yukarı doğru çektik. Bununla beraber işte piyasa beklentileri tekrar yukarı doğru geldi. Şimdi bunun üzerine sadece sağlıktaki muayene ücretlerinin aşağı gelmesiyle beraber Mart'ta yeni bir faiz indirimine gelmiş olması, gelecek olması ben açıkçası 2025 yıl sonu içerisinde işte süt fiyatlarının geri alınmış olmasına rağmen Merkez Bankası'nın üst bandı içerisinde kalma ihtimalimizi de düşük tutacağını düşünüyorum.
Çünkü hani bir süreç içerisinde zaten çok çalkantılı gerek işte siyasi ortam gerek kurumsal ortam zaten birçok çalkantılı süreç içerisinde geçiriyoruz ki bu genel olarak da tüketimi öne çeken davranışları tetikliyor. Diğer tarafta da işte özellikle reel kurum bu kadar baskılanması ithalatı yine hala cezbeden politikalar olarak karşımıza çıkıyor. Tüm bu süreçler içerisinde ben açıkçası en basiretli olanın Merkez Bankası'nın 6 Mart'ta pas geçmesi olduğunu değerlendiriyorum. Ama buna rağmen tekrar bir faiz indirimi gelmiş olması olacak olması da tabii ya da yani yeniden bir faiz indirimi gelirse de bunun da ben açıkçası biraz önce söylediğim gibi Merkez Bankası'nın 2025 için olan %29'luk üst bandının içerisinde de kalmasını zorlaştıracak bir adım olacağını değerlendiriyorum.
Evet. Valla bu son işte düzenlemeyle Şubat'ta %4'e yakın gerçekleşeceğini tahmin ettikleri aylık enflasyon tahminlerini 3'ün altına indirmeye başlamış ekonomistler. Alaaddin Aktaş da köşesinde diyor ki 25 Ocak'ta, bu da ilginç, hani 25 Ocak'ta zam yapıp 15 Ocak'tan geçerli olmak üzere zam yapılmış. O da ilginç, geriye dönük. Şubat enflasyonuyla birlikte bunun oranları nasıl etkilediğini gör ama zammı geri almak için 23 Şubat'a kadar bekle diyor. Ya böyle bu böyle çok küçük bir şeymiş gibi görülüyor ama yani ne kadar nereden nereye iş gidiyor.
Yok işte. Evet.
İşte merkeze faiz indirim alanının açılmasına kadar bu senaryo götürülebiliyor. Çünkü aylık enflasyon tahminlerinde ciddi revizyona neden olan bir kalem. Teknik bir şey belki ama değil mi?
Aynen öyle.
Son Hakan abi varsa alalım hocamıza.
Valla ben hocamın genel itibariyle böyle gidişata nasıl baktığını şimdi çok net olarak zaten Merkez Bankası'nın herhalde sizin TEPAV'daki gölge PPK'dan da böyle bir karar çıkacaktır diye siz daha onu yayınlamadınız değil mi hocam? Onu açıklamadınız.
Yok haftaya biz PPK'dan genelde 2 gün önce yayınlarız değerlendirme notumuzu.
Evet.
Önümüzdeki hafta pazartesi salı gibi yayınlamış oluruz.
Ama eğilimin yapmasa daha iyi olur şeklinde olacağını anlıyorum.
Söyledi, evet.
Genel itibariyle şu anda böyle odaklandığınız ya şurada enflasyon meselesinin dışında bir sıkıntı var. Reel sektörü ilgilendiren, finansal piyasaları ilgilendiren odaklandığınız bir nokta var mı?
Aslında birçok nokta var. Yani biz tabii ki Mart ayı için henüz para politikası değerlendirme toplantımızı yapmadık. Ama daha önceki bizim toplantılarımızda da yine benzer şekilde değerlendirme açıklamalarımızda da aslında biz sadece para politikasına ilişkin değil, genel olarak maliye politikası, düzenlemeler, işte yapısal politikalar, hukuk sistemi, gibi birçok konu içerisinde genel politika setinin, genel kalkınma politikalarının ne kadar önemli olduğunu ilişkin bütün süreçleri aslında para politikası değerlendirme notunda da altını çizerek iletiyoruz. Çünkü enflasyonla mücadele tek başına para politikasının başarılı olacağı ya da düşük ve sürdürülebilir enflasyonu destekleyeceği bir yapıda değil maalesef. Bu yüzden biz eğer enflasyon düşük ve öngörülebilir bir şekilde düşük oranlarda tutmak istiyorsak işte şu anda bizim aslında akran olarak karşılaştırıldığımız gelişmekte olan ülkeler içerisindeki ortalama enflasyon oranı %3-4 bandında bir enflasyondan bahsediyoruz ki Türkiye'de %40'ın üzerinde bir enflasyonla şu aşamada.
Evet.
Yani arada inanılmaz yüksek yaklaşık işte şey hani yüksek 30'lu rakamlara varan bir bizim farkımız var. Çok ciddi bir aslında hem iç piyasayı hem de uluslararası rekabet gücümüzü aşındıran çok ciddi bir enflasyon sorunumuz var bizim. Biz bunu işte ilk önce Merkez Bankası'nın hedefi olan %5'e indirip ondan sonra buralarda tutabilmek istiyorsak ki şu anda öngörüde zaten %5 gibi bir hedef yok. Bunun için sadece para politikası yeterli değil. Bunda başta işte kamu maliyesindeki hem giderler tarafında hem de vergi tarafındaki reformların hayata geçirilmesi, işte iş gücü piyasasındaki katılıkları aşağı çekecek süreçlerin giderilmesi, eğitim sistemindeki sıkıntıların giderilmesi, yine benzer şekilde hukuk sistemi, kurumsal yapı, kural bazlı işleyişin öngörülmesi gibi birçok konuyu aslında biz değerlendirme notlarımızda da ön plana çıkartıyoruz ki şu aşamada bence para politikası aslında enflasyonla mücadele konusunda evet faiz indirimi biraz erken başladı ama genel olarak bence enflasyonla mücadele konusundaki politika seti içerisindeki eksik kalan taraflarda daha küçük bir kısım olarak karşımıza çıkıyor. Esas konu aslında yani Türkiye'de kurumların işleyişi, öngörülebilirlik, işte güven ortamını sağlayan düzenlemelerden bizim aslında oldukça uzak bir yapıda olmuş olmamız, bütün bu piyasadaki süreçleri olumsuz yönde etkileyen temel unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden işte ilk önce bir temel olarak evdeki bu yapısal sorunları ele alıp bir genel bir temizlik yapıp ondan sonra da para politikasını işte genel aslında belki Hakan Karahoca'nın dediği gibi o sıkıcı yapına döndürürsek orada zaten biraz daha bizim bu işte gelişmekte olan ülkelerin yaşadığı genel o işte yapısal sürüncemeler ya da genel sıkıntıları aşıp biraz daha gelişmiş ülke düzeyine çıkacak bir yapıya kavuşuruz diye düşünüyorum.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Aklınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Burcu Aydın, Doktor Burcu Aydın bizlerleydi. Kendisini uğurluyoruz.